Aksu T V ekranlarından yepyeni bir Sağlıklı Günler programından bu haftada herkese merhabalar efendim. Yine çok özel bir konukla sizlerle birlikteyiz. Özel H G Hospital'dan kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanı Doktor Mehmet Ali Karsavul stüdyo konuğumuz. Değerli hocamla birlikte bugün yüz gençleştirmeyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Bizi kırmadınız, geldiniz. Tabii de ameliyattan çıkıp gelmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Hocam günümüz estetik çağı malum biliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Artık herkes bir nebze de olsa bir şeyler yaptırıyor, yani ufak da olsa bir dokunuş yaptırıyor ki artık yani erkekler de çok tercih ediyor estetiği.
Fazlasıyla.
Önceden daha çok kadınlar tercih ediyordu ama günümüzde artık estetik algısı çok yaygınlaştı. Yüz gençleştirme nedir? Öncelikle bununla başlamak istiyorum.
Tabii ki. Şimdi yüz gençleştirmeden kastımız aslında e, ama yaşla alakalı, ama e, genetik zeminle alakalı, kolajen yapısının e, üretiminin azalmasıyla alakalı olarak e, sarkan yüzü toparlamak için yaptığımız aslında bir takım medikal veya cerrahi işlemler aslında. Hı hı. Yani sadece cerrahi olarak değil, botoks işlemleri, mezoterapi, gençlik aşısı işlemleri de tabii ki gençleştirme içinde. Ama ön planda tabii ki ameliyatlarla ilgilendiğimiz için e, yani çoğunlukla e, endoskopik yöntemler artık kullanmaya başladık ameliyatlarda.
Hı hı.
Ee, yaşa bağlı olarak tabii yüzde çok fazla sarkma varsa bazen insizyon, yani kesi hatlarımız biraz daha kulak önü kulak arkasında olabiliyor. Tüm yüz ve boyun gençleştirme ameliyatları yapabiliyoruz.
Hı hı.
Face ve e, neck lift yaptığımız. Tabii yaşla birlikte e, dudak mesafemizde uzama oluyor. Lip lift yaparak dudağı biraz daha kaldırabiliyoruz. Göz kapaklarımızda, üst göz kapaklarımızda sarkma veya alt göz kapaklarımızda e, sarkmalar olabiliyor, e, yağ torbaları olabiliyor.
Hı hı.
Bunları aldığımız ameliyatlar yapıyoruz. Bazen e, alın bölgesi geniş olan hastalarımıza, tabii bu yaşla birlikte de artabiliyor ama genetik de olabiliyor.
Hı hı.
Alın kısaltma ameliyatı da yaptığımız oluyor. Tabii burun estetiği de ayrı bir şey. E, yüz gençleştirme ameliyatlarında çoğunlukla tabii endoskopik e, yöntemler kullanıyoruz. Bu saçın içerisinden sadece üç santim kadar bir kesiyle endoskopla girerek hastanın isteklerine bağlı olarak düşen kaş varsa kaşı kaldırabiliyoruz. Ee, göz seviyesi düşükse badem göz, fox eye, cat eye estetik yapabiliyoruz.
Hı hı. Çok yaygın yine, evet.
Orta yüzde bir e, sarkma varsa onu lift edebiliyoruz. Tabii bir de tüm yüz ve boyun germe ameliyatları da var. Şakak e, kısmı altında faullerden, kulak önünden, kulak arkasından yapılan aslında bir kesiyle tüm yüz ve boyun bölgesine derin planda, derin destek dokuyu da e, lift ederek, aslında asarak tüm yüz ve boynu gençleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Beraberinde tabii ki bazen liposuction veya lazer e, yöntemlerde kullanabiliyoruz. E, çoğunlukla Hollywood yanağı tercih ediyorlar. Yanak inceltmeden bahsediyorlar. Bazen bunu botoksla yapabiliyorlar ama bunun cerrahisinden bahsetmek lazım. Lokal veya belki bazen genel anestezi de olabiliyor. Ağız içerisinden yapılan iki taraflı yanak yağları alınabiliyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir ameliyat aslında, çok zor bir ameliyat değil. Biraz daha e, mankensi hatlar için aslında yapılıyor. E, üst göz kapağı veya alt göz kapağını çoğunlukla e, şakak germe veya yüz germede e, birlikte kombine edebiliyoruz. E, endoskopik yöntemlerle de yapabiliyoruz tabii ki. İzsiz lazer yöntemleriyle de yapabiliyoruz. Aynı şey boyun için de geçerli tabii ki. E, aslında yüz gençleştirme çoğunlukla bu sarkan yüzü toparlamak için yapıyoruz yani.
Hı hı. Aslında bir de artık e, buna şey olarak da bakmamak lazım değil mi hocam? Estetikten ziyade bazen sağlık problemleri de olabiliyor. Mesela göz kapağı düşüklüğü. Bende de var biraz, o yüzden biliyorum. Bu gerçekten bir ağırlık yapabiliyor insana, rahatsızlık verebiliyor. O, o yüzden de aslında önemli değil mi bu konular?
Kesinlikle. Ee, örneğin boyun kısmı.
Hı hı.
Erkek veya kadın fark etmez. E, gıdı kısmı, boyun kısmı çok fazla e, yağlı olanlarda ya uyku apnesine sonuçta bir yatkınlık yapıyor.
Hı hı.
Yani bir horlamaya da sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Gerçekten boyun bölgesinde e, gençleştirme yaptığımızda diyelim, e, hastaların horlama problemleri de aslında kalkıyor.
Hı hı.
Hem kendi açısından, yani bedenen ve ruhen sağlığı açısından, hem de yani yatağını paylaştığı eşi açısından da, sosyal açıdan da bu çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Aynı şey tabii ki yanak için de, göz kapağı, alt göz kapağı için de geçerli.
Peki bu... Evet.
Burun estetiği için de geçerli. Bu sadece aslında evet, yani fiziken bir sağlıktan da ziyade ruhen, psikolojik olarak bir sağlık da söz konusu.
Evet, nefes alma gibi bir problem olabilir.
Yani genç genç kesim mesela e, yani arkadaşlarının arasına çıkamayabiliyor, kendini ifade edemeyebiliyor. Bir özgüven eksikliği yapabiliyor aslında.
Evet.
Yani burun estetiği olabilir, bu göz kapağı estetiği olabilir, yüzünün düşüklüğü olabilir. Yani özellikle endoskopik e, yüz germelerde e, çoğunlukla zaten hastaların, danışanların e, şikayeti, geliş şikayeti hep bir yorgun ifadeyle karşılaşıyorum hocam.
Evet.
Aslında gayet iyiyim ama sürekli bana yorum geliyor. Yorgun musun? Gece beşik mi salladın?
Evet.
Ee, çok mu uykusuzsun? Bu ne bitkinlik? Yani aslında öyle değil ama işte bu da ister istemez hani bedenen değil belki ama ruhen bir e, psikolojik olarak da yansıyor yani.
Çok mu çalıştın? Hı hı. Yüzümüze yansıyor. Evet hocam, peki bu işlemler korkulacak işlemler mi?
Bunlar için de yapılıyor ameliyatlar.
Çok uzun süren işlemler mi? Hani yüz gençleştirme diyoruz ama tabii kendi içerisinde barındıran farklı farklı dallar var bunlarda ama bunlardan e, hani bahsediyoruz ama insanlar biraz da böyle bir şey olabiliyor.
Evet.
Ameliyat, cerrahi işlemlerde özellikle.
Çekiniyorlar.
Ameliyat sonuçta diye düşünüp çekinecek işlemler mi? Yani hani korkmadan gelebilirler mi bu noktada size?
Sonuçta bir ameliyat bu. Tabii ki çekinmeleri normal. Genel anestezi altında yapıyoruz çoğunlukla ameliyatı. Ama e, eskideki o yöntemler kalmadı. Gerçekten şu anki ameliyat teknikleri, evet ameliyat teknikleri, endoskopik yöntemler hem ameliyatın süresini kısaltıyor hem de ameliyattan sonraki süreci biraz daha konforlu hale getiriyor.
Teknoloji gelişti. Hı hı.
Yani e, yüz germe açısından ya da bir boyun germe açısından, E, tabii bu yaşa göre veya yüze göre değişiyor ameliyat teknikleri ama e, ameliyat e, olmadan önceki hallerini uzun süre e, yaşamaktansa belki bir hafta, iki hafta kadar onun ödemini, morluğunu belki e, yaşayıp daha sonradan daha dinamik, daha dinç bakışlarla, daha e, genç bir yüz ifadesiyle e, yaşamlarına devam edebilirler aslında.
Hı hı. Hı hı. Hocam peki bu ameliyatların yaş sınırı var mıdır? Yani e, her hastaya hangi ameliyatı uyguluyorsunuz desek mesela, yani her hastaya e, şu olur diyebilir miyiz? Mesela yüz germe.
Şimdi bu ameliyatlarda aslında bir yaş sınırı yok.
Hı hı.
Ee, genel itibariyle söylemek gerekirse endoskopik olarak bu şakak ve üst yüz germeyi genel olarak genç e, nüfus yirmi ile otuzlu yaşlar gibi, ama işte kulak önü, kulak arkasından yaptığımız kesiyle tüm yüze ve boyuna müdahale ettiğimiz e, grup genelde ileri yaş.
Hı hı.
Ama hastaların gerçekten e, vücudu değişkenlik gösteriyor. Yani elli yaşında, altmış yaşında belki geliyor ama ya boyunda bir gıdı yok, sarkma yok. Gayet iyi.
Tabii ki, evet.
Biraz orta yüzde sarkma var. Belki kaşta endoskopik yöntemi kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da otuz yaşında geliyor ama gıdılı, yüz çökmüş.
Hı hı.
Bu sefer tüm yüz yapabiliyoruz tabii ki.
Hı hı.
Aslında bir yaş sınırı yok. Her yaş grubu bay bayan bu ameliyatları gönül rahatlığıyla olabilir. Kronik hastalığı var yok, ilaç kullanıyor kullanmıyor.
Hı hı.
Tabii ki öncesinde anesteziye de danışıyoruz. Uygunluk halinde kesinlikle ameliyat olunabilir yani.
Peki genel anestezi mi, lokal anestezi mi hocam?
Ee, göz kapağında bazen e, lokal yapılabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi belki yanak yağlarını aldığımız bişektomi, Hollywood yanağı ameliyatlarını lokal yapılabilir. Ama endoskopik yüz germe, tüm yüz veya boyun germe, rinoplasti e, veya alın kısaltma, forehead lift dediğimiz e, bu ameliyatları genel anestezide yapıyoruz tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü endoskopik temporal liftte üst yüzden giriyoruz. Yaklaşık üç saat ila dört saat kadar ameliyat sürüyor. Hasta lokal olarak onu zaten kaldıramayacaktır.
Hı.
Tüm yüz germe de ortalama beş altı saat kadar sürebiliyor.
E, ama diğerleri yarım saatlik bir ameliyat olduğu için yani dudak kaldırma, yanak inceltme, bazen e, çene implantı, e, bazen üst göz kapağı alttan ziyade bunlar lokal olarak yapılabiliyor aslında.
Çene, evet. Ya işleme göre değişiyor.
Evet, biraz da hastanın kaldırabileceği duruma göre de değişebiliyor.
Evet. Evet, tabii psikolojik algı da önemli.
Evet, evet.
Hocam peki derin plan yüz ve boyun germe ameliyatı sonrasında hastalarınızı neler bekliyor? Neler önerirsiniz?
E, derin plan yüz germe aslında e, az önce söylediğim gibi kulak önünde arkasına yaptığımız kesiyle tüm yüz boyuna biz erişim sağlıyoruz her iki taraftan. Ve tabii çene altından yaptığımız kesiyle. E, bu kesi çoğunlukla kulak kıvrımında kalıyor. Estetik olarak dikiyoruz. Aslında e, görünürde bir e, kesi hattı olmuyor. E, hem evet kesinlikle e, yani görünürde yana yakın bir kesi değil, kulağa yakın bir kesi oluyor.
Evet, estetik açıdan bu da önemli tabii. Hı hı.
Saçın içinde kalıyor, kulağın arkasında kalıyor. Aslında bakışta, direkt bakışta e, iz kalmıyor. Buradan girdiğimizde e, biz yüzü, yüz ve boyun kısmında derin planda e, yüzü asıl yukarı tutan ama artık tutamayan sımas dokusu vardır.
Hmm.
Bu kolajenin azaldığı, e, işte yüzün sarkmasına sebep olan o kalın bir sımas dokusu vardır.
Evet. Hı hı.
Biz o dokuyu e, yukarı asarak cildi geriyoruz aslında. Öteki türlü örneğin ip askı yöntemleri var, belki bilirsiniz.
Hı hı.
E, onda sadece cilt çekilir. Yani derin dokuya müdahale edilmez. O yüzden biraz daha kısıtlıdır onun süresi.
Hmm.
Ama burada e, tüm yüzde, tüm boyunda derin planda ameliyat yaptığımız için ameliyattan sonraki süreçte ortalama bir ila üç hafta hastanın e, bünyesine göre, durumuna göre değişebiliyor.
Olan bir şeyi hı hı.
E, ya da yağ miktarına, boyun miktarına göre değişebiliyor. Ödemler, morluklar olabiliyor. Ama bunlar hızlı toparlıyor aslında. Beraberinde çünkü mezoterapi ve gençlik aşısı e, bazı ilaçlarla ameliyat sonrasındaki süreci biraz daha konforlu hale getiriyoruz. Yani iyileştirmeyi biraz daha hızlandırıyoruz. Ee, ama yaklaşık on ila on dört gün kadar da yüz korsesi taktırıyoruz. E, çünkü yüzü boynu açtığımız için ve e, yağ alıyoruz, dokuları sıkılaştırıyoruz, cilt çıkarıyoruz, burayı ve ameliyattan sonra sarkma olmaması için ve ödem çok olmaması için biraz e, cilt cilt altı doku hızlı iyileşsin diye yüz korsesi taktırıyoruz. Hem boynu hem yüzü e, sıkıca saran.
Hı hı.
Tabii hastanın yine durumuna göre değişiyor. Bazen on gün, bazen bir hafta, bazen iki hafta civarında yüz korsesi taktırıyoruz. Aslında şöyle bir ila üç hafta kadar e, biraz sosyallikten izole olup ondan sonra keyfe bakmak yani.
Ondan sonra daha bir keyifle sosyal hayata dönmek.
O zaman keyfe bakılabiliyor. Aynen. Yani ağrı çok olmuyor aslında bu ameliyatta.
E, kanama çok olduğunu söyleyemem. Çünkü ameliyat esnasında buna yönelik e, endoskopik girişimlerle e, kanama kontrolleri de yapıyoruz. Hematom çok beklediğimiz bir şey değil. E, sadece ödem ve morluk açısından, şişlikler açısından korseyi taktığı sürece, serinlikte kaldığı sürece ve önerilerimize uyduğu sürece aslında konforlu.
Onu diyecektim. Tabii bu süreçte tabii iletişim de çok önemli. Yani doktorun söylediği şeylere de dikkat etmek çok önemli.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü yani şimdi biz Türk toplumundan ne yazık ki biraz bu noktada eksiyiz hocam.
Evet.
Ya bir de bir şeyleri hemen olsun istiyoruz ya. Mesela bir, bir şey yaptırıyoruz. Botoks bile mesela bir üç hafta içerisinde yayılan bir şey aslında, bir oturan bir şey ama biz her şeyi hemen olsun isteyen bir toplumuz aslında.
Hemen etkisini bekleriz. Evet. Hı hı.
Tabii bu süreçte dikkat edildiği zaman, hekimi dinlediğiniz zaman daha sağlıklı bir dönüş yaparsınız.
Evet.
Hocam peki aynı soruyu endoskopik yüz germe ameliyatı için sorarsak?
Ee, endoskopik yüz germe ameliyatında e, az önce söylediğim gibi şakak bölgesinde saçın içinde üç santimlik bir kesi. Başka herhangi bir kesi yok, herhangi bir dikiş yok. Ameliyatı yine derin planda yapıyoruz. Cilt çekmiyoruz aslında. Hı hı. Derin planda yüzü yukarı astığımız, taşıdığımız için e, bu ameliyat sayesinde sadece tabii ki orta yüzü, işte kaşı gözü germiş olmuyoruz. Örneğin çökük olan göz altını da toparlamış oluyoruz.
Genel bir toparlanma oluyor yani.
Tabii nazolabial dediğimiz bu gülüş çizgileri veya çin bıyığı dediğimiz melolabial veya e, bu bulldog diye tabir edilir hı hı. halk arasında. E, bunlar da toparlanmış oluyor. Ameliyat sahası o derin plan yüz germeye göre biraz daha az olduğu için e, ödemi, morluğu nispeten biraz daha az oluyor. Yüz korsesi değil de e, bazı cildi biraz daha e, baskı uygulayacak bant e, öneriyoruz. Evet, yanak bölgesine, göz altına ve şakak alın bölgesine sadece bantlama öneriyoruz. Ortalama bir hafta on gün kadar bant taktırıyoruz. Sonrasında da geçilelim.
Ben daha zordur diye düşündüm.
Tam tersi aslında biraz daha kolay.
Evet.
Ee, ilk bir iki gün tabii ki e, gözler, tabii hastanın isteğine göre gözlerde çekilme, fox eye estetik istiyorsa, e, bir badem göz istiyorsa e, o zaman bazı e, ilk günlerde göz çevresinde biraz daha ödem olabiliyor. Gözler biraz daha çekik gibi olabiliyor. Ama ameliyatın belli bir oturma süreci var. Aslında ilk e, birkaç hafta ameliyatları çok değerlendirmemek lazım.
Evet.
bir ila üç ay kadar biraz sabır etmek lazım.
Hı hı.
Yüz oturdukça onun e, gerçekten güzelleştiğini, kaşın, gözün, orta yüzün, elmacık kemiklerinin, e, yanakların hafif içe çökmesi, mankensi ve dinç dinamik e, hatları bir ila üç ay kadar sürede daha net seçiyoruz aslında.
Hı hı. Aslında bir saç kestirdiğimiz zaman bile ilk gün anlamazsınız ya hocam. Yani belli bir süreçte daha iyi onu anlarsınız.
Evet.
Bu da aynı şey aslında. Yani estetik algıda biraz daha zaman gerekiyor.
Evet.
Hocam peki şimdi bu derin plan yüz germe veya endoskopik yüz germe ameliyatlarının kalıcılığından. Şimdi ben şeyi çok merak ediyorum. Hani bir ip askı olayı var, bir de derin plan var ya.
Evet. Hı hı.
İp askı hani yüzeysel olduğu için daha geçici oluyor değil mi?
Evet. Evet, çoğunlukla daha geçici oluyor.
Hı hı.
E, yüzün durumuna göre tabii ki şakak bölgesinden veya e, saçlı deri içerisinden hani e, dikişlerin görünmemesi için, e, nazolabiyalleri biraz toparlamak için, buldokları biraz toparlamak için biraz daha yüzeyel hattan cildi yukarı lift etmiş oluyor aslında.
Evet.
Etkili mi? Etkili tabii ki. Ama süresi biraz yüzün e, düşüklüğüne göre değişebiliyor. Yani bazen iki üç ayda da e, eski haline dönebiliyor. Bazen bir yıl, bir buçuk yılda.
Yaşam standartları da önemli tabii.
Evet, evet. E, bir yıl, bir buçuk yıl kadar da sürebiliyor.
Hı hı.
Ama bu endoskopik yüz germe veya derin plan yüz boyun germe gibi ameliyatlarda e, daha önceden de belirttiğim gibi derin plandaki o asıl e, yüzü asan bağı, bağ dokuyu e, biz yukarı lift ettiğimiz için, yukarı taşıdığımız için gibi aslında evet sarkan, artık gevşemiş olan o dokuyu biz e, daha sıkılaştırmış oluyoruz.
Onarma yapıyorsunuz aslında bir nevi değil mi? Hı hı.
Bununla beraber cildi çekmiş oluyoruz ve fazlalık cildi de çıkarmış oluyoruz. E, sıkılığı ve e, lifti bu şekilde sağlamış oluyoruz. O yüzden aslında bu ameliyatlarda teorik ve pratik anlamda da kalıcılık biçilmiyor aslında.
Hı.
Ortalama on yıl gibi bir e, rakam söylenir.
Aslında bayağı da iyi hocam, on yıl.
Evet aslında yani ortalama bir on yıldan söz edilir.
Hı hı.
Ama e, bu yüzün yaşlanmasına göre, yaşa göre, örnek veriyorum. Şimdi altmış yaşında bir e, hasta ameliyat olduktan sonra daha kısa sürede belki e, sarkma yaşayacaktır.
Tabii ki, evet. Hı hı.
Ama otuz yaşındaki e, bir hastanın e, belki yirmi yıl sonra, belki daha fazla uzun süre sonra e, eski haline dönecek veya belki eski haline dönmeyecek, e, eskiye göre nazaran e, biraz daha az sarkması olacaktır yani.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kalıcılık hususunda yani bir işte medikal e, yüz gençleştirmeye göre veya ip askı gibi yöntemlere nazaran bu derin plan yüz germe veya endoskopik e, yüz germelerde kalıcılık bayağı uzun aslında.
Hocam gerçekten yaşam standardı çok etkiliyor ama ya, değil mi?
Evet.
Yani bir botoks bile mesela aynı gün bir arkadaşına yaptırıyorsun, onda dört ay gidiyor, sende sekiz ay gidebiliyor.
Doğru.
Yani yatış şekli bile çok önemli değil mi bunlarda?
Doğru. Yani e, örneğin şimdi e, botokstan e, örnek verdik.
Hı hı.
Şimdi ilk günlerde örneğin yüzüstü veya yan yatmayı önermeyiz.
Evet.
Hani yer çekiminden veya baskıdan dolayı yayılabilir. E, benzer şey aslında bu ameliyatlar için de geçerli. Kalıcı ve adapte olabilecek e, dikiş materyalleriyle biz derin planda bu ameliyatı yapmış oluyoruz. Yani travmaya veya o dikişleri koyduğumuz taraflara e, yatmamaya ilk günler, özellikle ilk haftalar dikkat etmek lazım aslında.
Evet.
Yani bir şakalaşmadan veya herhangi bir travmadan dolayı e, dikişler de açılabilir. Yani dikkat etmek lazım aslında.
Evet.
Ve herkeste de verdiği yanıt gerçekten farklı oluyor.
Değişebiliyor.
Evet, yani kimisi bir seans e, bir gençlik açısında gayet güzel etki görürken kimi de dört seans oluyor.
Çok, evet, evet.
Dediğiniz gibi botoksta da kiminde onuncu günde tutarken kiminde birinci gün, kiminde üçüncü haftaya kadar e, sürebiliyor yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam peki boyun gençleştirmede ameliyat haricinde alternatif bir şey var mıdır?
Boyun kısmında e, medikal olarak, yani medikal estetik anlamında örneğin gençlik aşıları, mezoterapiler e, ve botoks yöntemleri hem dikine olan bantlanmaları hem de yatay olan çizgilenmeleri giderebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama yağ hücresi çok fazlaysa, yani yağ kütlesi, gıdı kısmı çok fazlaysa bazen yine medikal anlamda e, lipoliz mezoterapileri yapılabilir, yağ yakma mezoterapileri.
Hı. Hı hı. Hı.
Ama bunlardan daha etkili olarak e, tabii ki cerrahi ameliyat yapıyoruz ama cerrahi istemeyen hasta grupları, danışan gruplarımız da oluyor. E, o zaman da e, lokal veya genel anestezi, tabii ki hastanın tamamen e, yani o yarım saat, bir saatlik e, operasyon sürecini e, psikolojik olarak kaldırıp kaldıramamasına göre değişir.
Hı hı.
Lokal veya genel anestezi altında liposuction ve beraberinde mutlaka lazer endolift yapıyoruz.
Hı.
Nasıl oluyor? Sadece ufak noktalardan e, girip liposuction'la yağ e, çekmiş oluyoruz. Ama yağı çektiğimizde cilt cilt altında aslında potansiyel bir boşluk oluşturmuş oluyoruz.
Evet.
Yani bir sarkma olmuş oluyor.
Hı hı.
Biz o sarkmayı hızlı bir şekilde iyileşim sağlasın diye bu sefer o küçük iğne ucu kadar noktalardan girerek fiber optik kabloyla sadece lazer uygulama yapıyoruz liposuction akabinde. Bu sefer ne oluyor? Yüz korsesi daha kısa süre takılabiliyor veya takmaya bile gerek kalmayabiliyor. Çünkü o potansiyel boşluğu aslında lazerle biraz daha sıkılaştırmış oluyoruz. Daha hızlı iyileşme sağlamış oluyoruz.
Hı hı. Bu süreç ne kadar bir süre zaman zaman alıyor yani hani cerrahi, evet cerrahi işlem değilse
Operasyon süreci mi? Orta, ortalama yarım saat ya da bir saat, yani gıdı miktarına göre değişir aslında.
yarım saat.
Yani katkısı çok fazla. Süresi kısa ama katkısı fazla.
Evet, evet. Peki bu ne kadar bir süre gidebiliyor hocam? Ne kadar kullanabiliyor?
Aslında bu biraz genetik veya diyet, yani gıda tüketiminizle de alakalı. Yani normal gündelik, yani normal bir yaşantı varsa, kronik bir hastalık yoksa, e, tiroid açısından bir problem yoksa, e, gıda tüketimine dikkat ediliyorsa zaten bu uzun süreli yine aynı şekilde.
Yine aynı.
Böyle bir ay sonra, iki ay sonra tekrardan e, gıdı oluşma söz konusu değil.
Bende de var gıdı, çizgi. Ya bunları konuşurken ben de o kadar e, izleyicilerle birlikte bilgi alıyorum ki hocam.
Evet.
Yani izleyicilere de buradan duyurayım, sadece e, sizler için değil gerçekten doğru bilgi alıyoruz ki. Çünkü bizler de hani evet burada sunucuyum ama ben de bilgilenmek istiyorum izleyicilerimiz gibi.
Evet. Hı hı.
O noktada size de çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Aslında bunlar hep güncel yaklaşımlar.
Hı hı.
Yani son üç yılın, dört yılın, beş yılın yaklaşımları.
Evet.
E, dediğiniz gibi hem sizin açınızdan hem e, ekran başındakiler açısından, hastalarımız açısından bilgilendirmekte fayda var.
Evet.
Çünkü e, internette her zaman doğru, evet, doğru bilgiye e, ulaşamayabiliyoruz.
Evet. Çok yanlış bilgi yayılıyor. Evet. Bir de hekim çok önemli hocam.
Evet.
Şimdi merdiven altı güzellik merkezlerinde de artık bu işlemler yapılıyor.
Son zamanlarda biraz, evet.
Ne yazık ki görüyoruz. Yani haberciyiz. E, Aksu televizyonlarında da yayınlıyoruz tabii bazı yanlış işlemleri ki izleyicilerimiz de görsün, ona göre dikkat etsinler diye, ama gerçekten çok yayıldı hocam ya.
Evet. Evet.
Evet, e, güncel yaşamımızda baktığımızda estetik artık çok fazla ama bir o kadar merdiven altı estetik operasyonları da çok fazla.
Evet. Ee, ne yazık ki öyle. Ee, yani burada biraz aslında arz talep gibi oluyor.
Evet.
Ne yazık ki.
Hı hı.
Ee, yani hem ürünler açısından hem de işte e, o işlemlerin maliyeti veya e, fiyatlandırması açısından bazen e, işte güzellik merkezleri veya herhangi bir kuruluş e, hekim olmayan e, meslek gruplarında da işlemler yapılabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bazen hastalar kasti olarak bilerek tercih edebiliyor. Bazen yanlış yönlendirilebiliyor.
Hı hı.
E, ama dediğiniz gibi hem tabii televizyona çıkan haberler var. Bazen hastanemize de başvuran hasta gruplarımız var.
Gelenler var. Evet.
Evet. Ne yazık ki e, hiç hoş olmayan e, acı tecrübeler yaşanıyor.
Hı hı.
E, yani basit bir alerjiden, kızarıklıktan e, anjiyoödem dediğimiz acil yoğun bakımlık bir e, yani sağlık problemine kadar, bazen de ölümlere kadar e, şeyler görebiliyoruz, duyabiliyoruz.
Tabii ki.
Yani bu hususta aslında e, yani uzman branş hekimlerinin e, yani Sağlık Bakanlığı'nın da onayının olduğu sertifikasyonlarının e, elde etmiş hekimlerde orijinal ürünleri yani hem medikal olarak hem de cerrahi esnasında e, yaptırmakta, yapmakta gerçekten büyük fayda var.
Hı hı. Tabii ki.
Bu konuda da en azından ekran başındakileri de uyarmış olduk.
Evet, duyurmuş olalım.
Sadece cerrahiden değil yani.
Çünkü riske atılacak bir şey değil hocam. Gerçekten yani.
Yani hayatımız o kadar aslında basit değil yani.
Evet.
En basitinden botoks hususunda bile.
Tabii bir alerji doğurabilir yani. Her şey olabilir.
Evet. Yani zaten üç tane örneğin onaylı botoks var ama piyasada yirmi tane belki otuza yakın botoks markası var.
Evet.
Yani bunlara dikkat etmek lazım aslında. Yani sorulabilir yaptırılırken.
Evet. Ya en azından <clears throat> çok özür diliyorum. Yani evet, botoksa karşı birinin, bir hastanın, size başvuran kişinin alerjisi olup olmadığını bilmeyebilirsiniz siz hekimler olarak.
Evet. Hı hı.
Ama hastanede yapıldığı için önlemi daha çabuk alınabilir.
Tabii ki.
Yani bu noktada uyarıyoruz aslında biz izleyicilerimizi.
Tabii ki. Tabii ki.
<clears throat> Kimse de yanlış anlamasın. Tabii isteyen istediği yeri tercih edebilir ama sağlıklı riske atılacak bir şey değil.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Vermek istediğiniz mesaj var mıdır?
Aslında vermek istediğim mesaj var. Medikal estetik anlamında ya da cerrahi estetik anlamında e, insanlarımızın e, eskisi gibi artık yöntemler uygulamadığımızı, e, artık gerçekten teknolojinin geliştiğini ve ameliyatların e, sanıldığından e, hem ameliyatların hem de ameliyat sonrası sürecin sanıldığından gerçekten çok daha konforlu geçtiği, e, bunu aslında dile getirmek isterim.
Evet.
E, hastalarımız bu konuda yüz germe açısından da olsa, burun estetiği açısından da olsa e, çekinmeleri normal ama en azından e, bir muayene olmalarını, en azından bir ihtiyaçları doğrultusunda doğru kişiden doğru bilgileri alması gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
E, bunu önerebilirim. Yani e, herkesi açıkçası e, ameliyat hususunda e, korkmamalarını öneririm.
Korkmamalarını.
Yani çekinmelerine gerek yok aslında.
Hı hı. H G Hospital da bu noktada gerçekten bir nimet hocam.
O güveni veriyor.
O güveni veriyor. Yani siz de tabii ki de evet çok önemli bir hekimsiniz.
Çoğunlukla hastalarımda onu olabilir ama hastane açısından da hastalarımda, cerrahi, cerrahi hastalarımda özellikle e, çoğunlukla hastanemizin, ameliyathanesinin, koridorlarının, e, iyileştiren mimari yapısının, servislerinin, e, servis kalitesinin, e, hemşire kalitesinin e, gerçekten e, insanlara güven verdiğini sürekli ben bunu duyuyorum ameliyat hastalarımdan.
Hı hı. Cihazlar çok önemli. Biz de duyuyoruz tabii ki.
Evet, yani korkmalarına gerek yok aslında.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah farklı bir programda yeniden bir konuyu ele alırız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Sağlıklı Günler'in bu haftada sonuna geldik. Haftaya yeniden farklı bir konu ve farklı bir konukla olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.